Çekip de başımı gidesim gelir. Söyleyin, bu kavga, gürültü nedir? Utanmasam saçımı yolasım gelir. Derdimi içime attım da bu hale geldim. Sanmıyordum bu hale düşeceğimi, hesaplayamadım bir türlü geleceğimi, bilemedim adam nasıl seçeceğimi, derdimi içime attım da bu hale geldim. Yutkundum, konuşamadım bazı yerlerde, yanımdaydın da bulamadım kötü günlerde. Kırıldım da belli etmedim bazı şeylerde, derdimi içime attım da bu hale geldim. Oldurmaya çalışa çalışa bittim, tükendim. Aklımda ne varsa hepsini denedim. Akıl verenleri tek tek dinledim. Derdimi içime attım da bu hale geldim. Perişan olmuşum, halim kalmadı. Yeter artık, kimseyi kafam sarmadı. Öte ettim, beri ettim, bir türlü olmadı. Derdimi içime attım da bu hale geldim. Düşündüm, taşındım, çıkamadım içinden. Huzur arıyorum, şikayetim yoktur geçimden. Sevinçten değil gözyaşlarım derdimden. Derdimi içime attım da bu hale geldim.